Ellezzetiim kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasıl güzel görünüyor değil mi? Çikolata sevenler için harika bir tatlı. Hadi gelin birlikte yapalım. iki yüz elli gram oda yumuşaklığındaki margarini, bir su bardağından iki parmak eksik esmer şeker ve yumurtayı kabıma alıp güzelce karıştıracağım. Malzemelerim biraz karıştıktan sonra vanilyayı ekliyorum. Bu malzemeler iyice karıştı. Şimdi unu ilave ediyorum. Hamurum güzelce yoğruldu. Yarım su bardağı kırılmış ceviz ekledim. Yarım su bardağı e, damla çikolatanın da bir kısmını ekledim. Çok az bir kısmını da üzeri için ayırdım. Hamurumun üçte ikisini ayırdım. Kalıbımın altına yayıyorum bunu. Kenarlarını biraz yükseltiyorum ki e, çikolata döktüğümde kenarlardan taşmasın diye. Evet, hamurumu güzelce yaydım. Şimdi içine çikolatasını sürüyorum. Diğer kalan üçte bir hamuru da yağlı kağıt üzerinde kalıp büyüklüğünde açıp üzerine kapatacağım. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Son olarak üzerine ayırmış olduğum damla çikolataları serptim. Afiyet olsun. Çok güzel bir lezzet oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.